Merhaba Eyüp Sultan, Kanlıca şehremini merhaba, merhaba iki gözüm İstanbul'um, merhaba, merhaba Kız Kulesi, merhaba Eyüp Sultan, Kanlıca şehremini merhaba, merhaba iki gözüm İstanbul'um, merhaba. Bir İstanbul esiyor eski çocukluğumdan, bak hala bir sonbahar Acıbadem'de. Yuşa'dan mı okunurdu Hırkayı Şerif'ten mi o ezanlar? Merhaba beyler beyi, merhaba Sultan Selim, merhaba iki gözüm İstanbul'um, merhaba. Aşı boyası sokaklarında ne mevsimler Lacivert Mayıslarda köprü altları ve Boğaz içinde şirketi hayriye duman duman. Merhaba Kız Kulesi, merhaba Eyüp Sultan, Kanlıca şehremini merhaba, merhaba iki gözüm İstanbul'um. Merhaba.
Akra, Akra Radyo.
Değerli dinleyenler, Kültürden İrfana programında Turgut Cansever hocamızla beraberliğimiz sürüyor. Evet hocam.
Beni doğrusu bu deprem ve konut meselemizle ilgili olarak düşündüren ve üzen bir diğer veçesi var konunun. Şimdi bugün geçmiş otuz kırk seneye yahut bir asra nazaran İslamiyet'e inanarak İslamiyet'i yaşamak isteyen insanlarımızın bu imkanları daha geniş bir şekilde sağlanmış bulunuyor. Bunu sağlayanlar da gene inançlarına sadık kişiler. Tabii bu inancın, İslam inancının bir temel unsuru ahiret inancıdır. Ahirete inanmadığını söyleyen insanın ben aynı zamanda ahirete inanmam da Müslümanım demesi mümkün değildir. Müslüman olması için Ahirete inanması lazımdır.
İmanın bir şartı, asıl şartlarından.
İmanın asli şartlarından bir tanesi, son derece önemli şartlarından bir tanesi. Yani ahiret içerisinde yaşadığımız andan sonraki zamanların hepsidir. Onun sorumluluğuna da inanıyorum demektir. Ahirete inanıyorum demek. Ahirette cereyan edecek olaylara karşı bugünden tedbir almak da vazifemdir demektir. Dolayısıyla apaçık, apaçık olması da şart değil. Ulemadan birisiyle konuşuyorduk. Belki de Hayrettin Bey, Hayrettin Karaman. Dedi ki, tehlikenin kesin olması gerekmez dedi. Tehlike ihtimal de olsa, tehlike varmış gibi davranmak İslami kuraldır dedi.
Yani bu, bu bir hüküm, bunun hilafı sorumluluk yükler insana.
Sorumluluk. Evet. Şimdi durum buyken ve doğrusu bütün bu İslami temellere, esaslara, hükümlere inanan eğer bunun gereğini yapmıyorlarsa o zaman çok vahim bir durum da ortaya çıkıyor. Şimdi bu şu açıdan çok vahim gözüküyor. Evet, İstanbul'da önümüzdeki on senede, yirmi senede böyle bir tehlike varsa bu tehlike gerçekten çok önemli. Çünkü e, yapı stokunun durumu göz önünde tutulursa bu bahsettiğim uluslararası kongreden e, ayrıldığımız gün Fransız uzmanın söylediği rakam, Turgut Bey üç dört milyon insan, sen onlardan vazgeç. Sen buradaki binaların yüzde seksen sekizinin e, deniz kumuyla yapıldığını söylüyorsun. Bu doğruysa burada hayatını kaybedecek insan sayısı İstanbul nüfusunun yüzde doksanıdır Turgut Bey. Yani on on iki milyon insanın on milyonu mu tehlikededir diyorsunuz? Apaşikar bunun hesabı e, gizli kapaklı değil ki, bilin bunu diyor. Söylemeyen, bunun savaşını vermeyen de bu insanlara ihanet etmiş, onların ölümlerine sebep olmuş sayılmalıdır diyor Fransız. Şimdi doğrusu karşımızda bulunan böyle bir mesele var. Yani bunun gerçekten çok ciddiye alınması, örtbas edilmemesi ve bunun nasıl halledileceğinin ortaya konulması lazım. Biz ortaya koyduk nasıl halledileceğini. Bunun tek çaresi nakletmek. Sağlamlaştırma denen şeyin Olmadığını ve işe yaramadığını biliyoruz.
Peki hocam, e, şehirde yaşayan insanlar, bu mahalleler, semtler, ilçeler, büyük bir nüfus var. Bunların nakli de hayli bir zaman, uzun bir zaman, süreç olarak e, bir yere naklolundular. İşte işiyle, okuluyla, hastanesiyle, her şeyiyle naklolundular. Tekrar boşalan yerlerin yapılandırılması.
Şimdi doğrusu bakın, İstanbul'da yapıların yüzde sekseni ruhsatsızsa, yani o yerler fiilen boş durumdadır demektir. Yani e, bu binalar e, ya deprem felaketini önlemek için yahut da depremden sonra içerisindeki insanlar boşaltılmış olarak çökmüşse eğer, e, buralara temizlenir ve İstanbul'un yeniden inşası söz